Kıymetli dostlar, sevgili gençler, milliyetçi kardeşlerim, bugün 2 Temmuz 2024. Çok sinirliyiz, çok kızgınız. Ülkemiz işgale uğradı. Ülkemizde yıllardır yaşayan işgalciler, Suriyeliler var. Bunları buradan def edip kovmak istiyoruz. Böyle kızgın bir haldeyiz. Böyle söylüyoruz son 1-2 gündür. Senelerdir bunu söyleyenlerimiz var. Son 1-2 gündür de bunu söyleyenlerimiz var. Söylemeyenlerimiz var. Şimdi burada böyle hızlı hızlı konuya gireceğim. Birkaç şey anlatacağım. Kayseri, Sivas şehirlerimiz üzerinden. Geçmişimizde bugünümüz arasındaki bazı şeyleri birbirine bağlayacağım. Bu öfkeyle diyelim ki biz ülkemizde bir tane bile Suriyeli bırakmadan hepsini kovalım. Hepsini çıkaralım. Hepsini Afrin'e, Halep'e yığdık diyelim. Akdeniz'e döktük. Bundan sonra ne yapacağız bu öfkeyle? Yani bunu yaptıktan sonra birbirimize saldırmayacak mıyız acaba? Ya mesele sadece Suriyeliler mi? Şimdi bakın, birkaç gündür tesadüfen masamda duruyordu bir Kayseri kartpostalı. Şöyle göstereyim. Aşağı yukarı 20 sene önce Kayserili bir dostum, kardeşim bana vermişti. Böyle farklı şehirlerin kartpostallarını saklıyorum. İlginçtir. Burada bu son olaylar yaşanınca tekrar şu kartpostala baktım. Şu cadde, bakın buraya dikkatle bakalım. Kayserililerin hepsi bilir bu Sivas Caddesi'ni, Sivas Bulvarı'nı. Kayseri'den gelip geçmiş olan herkes de bilir. Kayseri'de bir Sivas Caddesi var. Sivas'ta da bir Kayseri Caddesi var. Evet, ne olmuş yani şimdi Suriyeli meselesiyle, göçmen meselesiyle, Türkiye'nin bugünkü meselesiyle ne alakası var? Kayseri'deki Sivas Caddesi'nin, Sivas'taki Kayseri Caddesi'nin iki şehir kardeş olmuş, ne güzel. Değil mi? Ama maalesef kardeşlikle verilmiş isimler değil bunlar. Düşmanlıkla, husumetle sonuçlandığı zaman verilmiş isimler. 1967 senesinde henüz Suriyeliler yok. 1967. Bir futbol müsabakası var. Kayseri'de, stadyumda Kayseri Spor, Sivas Spor maçı var. Bu maçta Sivaslı taraftarlar hayatını kaybetti. Olaylar çıktı. Futbolun Anadolu'ya yeni yayıldığı, Anadolu kulüplerinin kurulduğu yıllar, 60'lı yıllar, 70'li yıllar. Ve orada bu olay başladığı zaman bu haber Sivas'a öyle bir ulaştı ki bakın, Twitter yok, sosyal medya yok, yanlış yalan görüntü paylaşmak yok. Yurt dışından birilerinin aniden müdahale edip provokasyon yapma ihtimali, imkanı yok. Daha önceden tezgahlanmış değilse. Sivas'ta bir haber patladı. Kayseri'de Sivaslılar öldürülüyor. Büyük bir katliam var, vahşet var, maç şöyle oldu, şunlar yaşanıyor diye. Ve Sivas'ta ne oldu? Kayserililere saldırı başladı. Bakın, Sivas'ta Kayserililere saldırılıyor. Suriyelilere değil. Dikkat. Kayseri'de de Sivaslılara saldırılmıştı. Sonuç ne? 40'tan fazla ölü var. Bizim insanımız. Kim öldürmüş? Bizim insanımız öldürmüş. Kim öldürmüş? Bizim insanımızı öldürmüş. Yüzlerce yaralı var. Kayseri'de Sivaslılara saldırılıyor, Sivas'ta Kayserililere saldırılıyor. Yani iki şehir de, iki ilimiz de çok güzide, ikisi de çok böyle milliyetçi değerlerinde, tarihi değerlerinde muhafazakar iller. Bütün illerimiz kıymetlidir. Şimdi bakın, Suriyeliler falan yok. Ve bugün Sonradan bu husumetin ortadan kalkması için şehirler arası kardeşlik çalışmaları yapıldı, kamu diplomasisi yapıldı, çok şey yapıldı. Sivas'ın ortasına Kayseri, Kayseri'nin ortasına Sivas Caddesi dendi. Şimdi biz böyle rastgele sağa sola saldırırsak, bayrağımıza saldırıyorlar. Evet, bizim bakın bu bayrak, namus, iman bunlar tartışılmaz sinir noktalarımız. Yani buralara birileri dokunduğu zaman bizi harekete geçirebilir ama eğer bizim gücümüzle bize vuruyorsa bu psikolojik harptir. O zaman burada başka birilerinin başka hesabı olur. Şimdi bakın, Sivas Caddesi dendi Kayseri'deki caddeye. Bu caddeye Suriye Caddesi değil. Suriye Caddesi değil bu, Sivas Caddesi. Yani yabancı yok. Mezhep olayı da değil. Mesela şöyle bir şey olsa, Sivaslılar Alevi olsa, Kayserililer de Sünni olsa, böyle bir mezhep olayı da vardı zaten. Girdik buradan desek. Böyle böyle açıklasak yani. Bu da değil. Evet ama bir mezhep olayı Sivas'ta yaşandı daha sonradan. Bugün 2 Temmuz 2024. Tam 31 sene önce 2 Temmuz 1993'te Sivas'ta başka bir olay yaşandı. Şimdi de Sivas'a geliyoruz. Az önce Kayseri'de başlamıştı. Şimdi de Sivas'ta yaşanan bir olay ama Kayseri yok bu sefer işin içerisinde. Sivas'ta o Madımak Oteli olayı öncesinde yaşananlar, din siyaset tartışması vardı. Bakın din siyaset, Türkiye laik midir değil midir? Burada din tartışılabilir mi? Dine saldırı yapılırsa demokratik yoldan yapılabilir mi, yapılamaz mı? Bunun tartışması vardı. Sonra bir otelde bir program yapıldı ve bu hakikaten milli, muhafazakar değerlere yapılan bir saldırı tarzında bir programdı. Öncesinde ve sonrasında yaşananlara gelelim. Din devlet tartışması kısa sürede mezhep savaşına döndü. Sünni Alevi tartışmasına, savaşına çevrildi. Ne oldu? Onlarca insanımız, bu ülkenin vatandaşı yakıldı, öldürüldü. Kim tarafından? Bu ülkenin vatandaşları tarafından. Yakan da yanan da perişan. Kazanan yok. Yani biz kazanmadık. Bizim ülkemiz kazanmadı. Sivaslılar kazanmadı. Sünniler kazanmadı. Aleviler kazanmadı. Birileri kazanmış olabilir. Birileri kazandıysa o ayrı bir şey. Şimdi bugün Suriyelilere saldıralım. Tekme tokat dövelim. Burada Arap düşmanlığı yapalım. Yani bu bayrağı yücelten Arap düşmanlığı mı? Veya yabancı düşmanlığı mı? Mülteci karşıtlığı mı? Bunu sakince ve samimi olarak düşünüp konuşabilmemiz, tartışabilmemiz lazım. Ama sakin ve samimi olarak. Sokağa çıkıp en önde koşarsak, bakın aklı selim herkes sokağa çıkıp önde koşmamayı tavsiye ediyor. Bu tarihte de böyledir, bugün de. En önde koşanlara dikkat edin. Bakın İçişleri Bakanlığı yeni açıkladı. 500 civarında tutuklanan insan var bu olaylarda. Bunların yarısı adli suç kaydı var. Başka çeşitli suçlardan daha önceden de suçlara bulaşmışlar. Yani bakın en önde giden, yürüyün, vurun, istemezük diyenlerin önünde giden, ki onlar da bizim vatandaşımız, bizim insanımız, suçlu insanlar. Yani suçun peşinden gitmiş olacağız. Eğer sokağa çıkıp rastgele sağa sola saldırırsak.
Suriyeli bir insan, Suriyeli başka bir insana taciz ediyor diye bizim ülkemizi yangına çevirmeye, bizim ülkemizi yangın alanına çevirmeye hangimizin hakkı var ve ne kadar akıllı, mantıklı bir hareket. Yani Suriyeli'yi istememek başka bir şey, ortalığı yangın alanına çevirmek ve masum olan diğer Suriyeli'ye saldırmak, onu da potansiyel bir tehdit olarak görmek, istismarcı olarak görmek, böyle iddia etmek ne kadar haklı, ne kadar mantıklı. Şimdi bir başka nokta daha var. Aylardır Gazze üzerinden ülkemizde ve dünyada paylaşımlar yapıldı. Bu paylaşımlar yapılırken Gazze'de insanlık ölüyor, yazıklar olsun, bizim ülkemiz, hükümetimiz neden hala harekete geçmiyor, İsrail'e karşı neden sert tepki siyaset vermiyor diye bizim ülkemizi, bizim ülkemizdeki hükümeti İsrail'deki hükümetten neredeyse daha fazla eleştiren arkadaşlarımız oldu. Ama şimdi şu son olaylarda da bakıyorum, bu arkadaşlar bu sefer de ülkemde mülteci istemiyorum kampanyasına katılmış. Şimdi bakın burada acayip bir tutarsızlık var. Yani akıl alır gibi değil, bir akıl tutulması. Yani Türkiye'de Suriyelileri linç edelim ama İsrail Gazze'lilere dokunmasın. Yani İsrail'in Gazze'lilere yaptığı bu zulmü kınıyorsak ve bizim ülkemizden de buna bir ses çıkarılması gerektiğini söylüyorsak o zaman Türkiye'de biz burada aynı zulmü yapmamamız lazım. Yani burada tutarlı olmak önemli. Gazze, Filistin bunlar benim umurumda değil diyenlerin, insanlık nerede olursa olsun benim umurumda değil, Ukrayna'da yaşananlar da Filistin'de yaşananlar da umursamıyorum diyenler Türkiye'den Suriyelilerin bir an önce defolup gitmesini istiyor olabilir. Normal bir istektir bu. İstek olarak normaldir. İstemiyorum kardeşim diyor. Tamam. Ama istemiyoruz diye saldıralım mı? Savaş alanına mı çevirelim? Yani bunlara destek verelim mi? Yeter artık, sizi beslediğimiz çok oldu. Bakın bu da yanlış. Kimseyi beslediğimiz falan yok. Herkes kendi rızkını yiyor. Burada çalışan Suriyeliler ekonomiye acayip derecede belli ölçülerde katkı sağlıyorlar. Ama sadece Suriyelilerle alakalı değil bu. Yani bir göçmen ekonomisidir bu. Ve Türkiye'ye de yurt dışından milyarlarca dolar para geliyor. Burada hastanelere gidip bedava sağlık hizmeti alıyor falan değiller. Bununla alakalı Türkiye'ye uluslararası kuruluşlar tarafından para girişleri de yapılıyor ve bu Türkiye'nin de buradaki kurumların da işine geliyor. Ve burada yaşayan Suriyeli insanların sigortaları yok vesaire, biliyorsunuz durumu. İşverenler açısından da bunlar çalıştırılıyor, işe geliyor. Yani çoğu insanın işine geliyor. Yani işveren kızıyorsak, ki işverenlerimizin de çoğu her zaman milliyetçidir zaten. Ben Türk bayrağına karşıyım diyen bir işverenimiz var mı? Böyle duyduk mu? O zaman işverenlerimizi eleştirelim. Neden Suriyelileri çalıştırıyor? Bunu yapabiliyor muyuz? Böyle yapalım. Yani Suriyelilere saldırmak çözüm mü? Bakın buna dikkat. Burada bir psikolojik harp var kıymetli dostlar. Özellikle sevgili gençler. Bu videoyu seyreden gençler. Bakın 10-11 sene önce de ülkemizde yine Gezi Parkı diye bir olay başlamıştı. Ve ekonomi son derece de iyiydi. Yani bizim Cumhuriyet tarihinde ulaştığımız ekonomik veriler, rakamlar noktasında en iyi rakamlara ulaştığımız zamanda sokaklar karıştı. Ve Suriyeliler falan da yoktu ortada. Ve çok ilginç bir şekilde sokaklar karıştı ve o zaman da böyle önde gidenler kesimleri birbirine düşürecek, Sünni Alevi tartışması çıkarabilecek, Dindar dinsiz tartışması çıkarabilecek. Yani camiye saldırıyor, başka dükkana saldırıyor. Böyle ilginç şeyler oldu. Zaten bu olur yani. Bir kere bir başladı mı karambol, orada kimin kime saldıracağı zaten belli değil. Buralarda da özellikle suçlu insanlar en önde yer alıp o arabaları ters çevirmek, oraya buraya saldırmak, yakmak. Bakın yakmak çok dehşet bir olaydır. Bir suçluya karşı bile yakmak korku verici bir şey. Yani insani olmayan bir şey. Öldürmek ayrı, yakmak ayrı. Çok başka bir şey bu. Bu tarz arabaları, iş yerlerini sağa sola ateşe vermek, rastgele tanımadığımız insanlara saldırmak bize, Türkiye'ye yakışan bir şey değil. Bugüne kadar ülkemizde bu kadar insan yaşadı. Dünyanın en çok ziyaret edilen 4. ülkesi olduk bakın. Dünyanın her yerinden Türkiye'ye turist geliyor. Fakat Arap ülkelerinden Trabzon'a gelen turistler insanların bir kısmını rahatsız ediyor. Bu çok ilginç. Rusya'dan Antalya'ya gelenler, Almanya'dan, İngiltere'den Akdeniz illerimize gelenler kimseyi rahatsız etmiyor. Oralar İngilizce tabelalarla dolu, Rusça tabelalar, menülerle dolu. Bunlar kimseyi rahatsız etmiyor. Neden acaba? Yani bunlara çok fazla mı hayranız? Ama birkaç milyon Arap ziyaretçi geldiği zaman Suriyelilerden sonra şimdi Suudiler de Türkiye'yi işgal edecekler. Bakın bu akıllı, yani bir samimi değil bu. Samimi değil. Sakin de değil, samimi de değil. Sakin ve samimi olmadığımız zaman psikolojik harp harekatını yürütenler ülkemize karşı bizi birbirimize karşı kullanacak. Bu kesin. Yani bizi de bakın orada 3-5 tane çapulcunun bayrağımıza saldırma görüntüleri üzerinden harekete geçirirler. Yani biz sakin oluruz, dokunmayız kimseye ama sonra en sonunda gelirler, alırlar bu şanlı bayrağı, bu bayrakları yakarlar gözümüzün önünde. Türkiye'nin içerisinde de yaparlar, Suriye'de de yaparlar ve bizi hepimizi birden yeter artık dedirtirler. Namus meselesi olunca, bayrak meselesi olunca, iman meselesi olunca biz Türkler isyankar bir millet değiliz. Kolay kolay isyan etmeyiz ama bunlar mevzu bahis olduğu zaman harekete geçiyoruz. Bakın bir misal verelim. 1876. Tarih dersi vermeyeceğim burada. Bugünkü olaylarla çok alakası var. 1876. Sultan Abdülhamit tahta geçmeden aylar önce. Sultan Abdülaziz'in son günleri. Selanik'te bir olay yaşandı. Bir Bulgar kız Müslüman oldu. Genç yaşlarda, 15 yaş civarında. Müslüman oldu ve Müslüman bir Türk erkeğiyle evlenmek için kalktı. Kendi yurdundan, köyünden terk etti. Selanik'e geldi. Selanik'te bir Müslüman Türk erkeğiyle evlenecek. Bunu Rumlar kaçırdılar. Ortodoks Hristiyan Rumlar kaçırdılar. Aldılar ve Amerikan konsolosluğuna götürdüler. Oradan bu sefer Müslümanlar bunu duydu. Birkaç bin Müslüman harekete geçti. Nasıl Müslüman bir kız böyle bir duruma düşebilir? O artık bizdendir. Dolayısıyla onun oralarda buralarda ne işi var, nasıl kaçırılır diye büyük bir hareketlenme başladı. Ve kısa sürede orada Selanik'te olaylar o kadar kontrolden çıktı ki namus meselesi üzerinden ve din meselesi üzerinden. Bakın namus ve iman dedik. Oradaki olay henüz bayrak olayı değil ama bayrak zaten onların üzerindedir. Yani onlar bayrağın gölgesiyle yapılır zaten. Namus ve iman bayrağın gölgesinde zaten Savunulan bir şey. Selanik'teki Alman ve Fransız konsolosları öldürüldü. Linç ettik. Ve sonra ne oldu? Kısa süre sonra bütün dünyanın gündemi oldu ve Selanik limanının yakınına Ruslar, İngilizler, Almanlar, Fransızlar, Avrupa herkes gemilerini getirip yığmaya başladı. Sanki Türkiye'yi o zaman Selanik bizdeydi, o zamanki Osmanlı'yı diyelim, sanki işgal hareketi başlayacakmış gibi. Yani olay başka yere gitti. Veya da başka yere gitmesi istenmişti. Orasını bilemeyiz. İngiliz arşivlerinde, Alman arşivlerinde, Fransız arşivlerinde, bizim Osmanlı Türk arşivlerinde bir sürü bilgi belge var bununla alakalı. İsteyenler ayrıca baksın Selanik olayı neymiş 1876'daki Müslüman olan kız ve oradaki yaşanan olaylar. Şimdi bakın bu olaylardan kısa süre sonra büyük baskılar yapıldı devlete dışarıdan, içeriden ve nihayetinde Sultan Abdülaziz, bunun sonucu değil sadece, Sultan Abdülaziz bir darbeyle indirildi. Başka sebepler var. Tek sebep bu değil. Ve sonrasında burada bir istikrarsızlık dönemi var ve nihayetinde o zamanki Türkiye'ye, Osmanlı'ya diyelim, dışarıdan da anayasa dayatmaları yapıldı. Anayasa, hukuk reformu yap, hukuk reformu yap. Dışarıdan böyle büyük dayatmalar yapılıyor. Ve o karmaşa ortamında yavaş yavaş da Rusya ile savaşa doğru sürüklenmeye başladık. O gün yaşanan o kızı kaçırma, Müslüman olan kızı, Müslüman olmayanların kaçırması, sen bizi terk edemezsin, böyle Müslüman olamazsın olayları Balkanların karışık olduğu günlerde yaşandı. Balkanlar karışık, Bosna Hersek karışık. Efendim Bulgaristan'da bir takım olaylar var. Buralar zaten Osmanlı'dan ayrılmış, ayrılan bölgeler olmaya başlamış. Avusturya var, Almanlar var işin içerisinde. Diğer Avrupalılar var, Ruslar var. Bakın onlar orada kapışıyorlar. Burada olaylar başka şekilde dönmeye başlıyor. Ve ne oldu? 1-2 sene içerisinde de zaten biz Rusya ile savaşmaya başladık. Yani bir kız Müslüman oldu diye değil elbette. Ama bunlar böyle kaynatıyor işte. Yani halkı birden harekete geçirebilir. Ya, ve burada çok önemli olan nokta da şu. Bunu şunun için anlattım aslında. İngilizlerin raporlarında defalarca kere altını çizmişler. Yazıyor, diyor ki Türkler isyankar bir millet değil. Zaten çok da müsamahakar bir millet. Farklı dinlerden insanlar Türklerin topraklarında çok rahat yaşıyorlar. Ama ne zaman böyle din, namus gibi bir mesele olursa, yani bunun üzerinden toplumun içerisinde bir parlama olursa birden binlerce insan toplanabilir ve harekete geçebilir. Yani normalde Türkler isyankar olmadıkları halde, harekete bu şekilde böyle onları geçirmek kolay olmadığı halde böyle bir din, namus meselesi olduğunda bu iş Türkleri harekete geçirir diyor. Bakın bizi her zaman analiz ediyorlar dışarıdan birileri. Biz hangi olaylarda susarız, hangi olaylarda birden dağ gibi büyürüz. Şimdi bizim bayrağımız yakılırsa, bu görüntüler de Türkiye'de her yerde paylaşılırsa buradaki bütün Suriyeliler bunu sanki yapmış gibi bir algı oluşur ve biz hepimiz psikolojik olarak dolarız zaten. Suriye topraklarımızda bayrağımız yakılıyor. Türkiye'nin etrafı olduğu gibi savaş alanı zaten. Türkiye'nin etrafında savaş olmayan yer neredeyse yok. Bir Avrupa Birliği toprağı diye Bulgaristan ve Yunanistan'da savaş yok ama oralarda zaten farklı başka problemler. Yunanistan'da ekonomik sıkıntılar vesaire. Göç dalgalarıyla mücadele ediyor.
Şimdi bakın kıymetli dostlar, özellikle gençler. Din, namus ve bayrak, evet, tartışılmaz değerlerimiz. Bir Türk dinsiz olabilir ama din düşmanı olmaz. Mümkün değil. Genlerimizde yok. Tarihimizde, töremizde yok. Din düşmanlığı yok. Farklı dinlerden insanları, farklı dillerden insanları ağabeylik yaparak biz kendi medeniyetimizde yaşattık. Tarihimiz ortada yüzlerce sene. Kimseyi de linç etmedik bu şekilde. Fatih ilimiz eski İstanbul. Bakın uzaktan Kasımpaşa'dan Fatih'e doğru bakın. Karşınızda Yavuz Sultan Selim Camisi'ni göreceksiniz. Onun sağ tarafında kalacak böyle Fener Rum Patrikhanesi'ni göreceksiniz. Ya Fener Rum Patrikhanesi'nin burada ne işi var? Burada Rumlar mı kaldı? Hristiyan ne kadar var diye aklınıza gelebilir ama biz yıkmıyoruz. Öyle yıkıcı bir millet değiliz. Ve kimseye karşı da bir kompleksimiz yok. Yani yüzlerce sene kilise, cami, havra hepsi bir arada yaşayabilmiş. Ve öyle linç etme kültürümüz olsaydı kısa sürede herkesi ortadan kaldırıyor olabilseydik böyle bir tarihi miras, böyle bir tarihi birikimimiz olmazdı. Şimdi bugün tabii ekonomi üzerinden tartışmalar var. Efendim çok halkımız fakirleşti, zayıfladı. İşte o yüzden zaten çok sinirli. Suriyeliler vesaire. İyi de bakın Suriyeliler yokken de ekonomimiz defalarca kere kötüydü zaten. O zaman da bakın böyle olaylar yaşayabildik. Şimdi şu an Suriyeliler bahane. Biz aslında birbirimize kızgınız. Suriyelileri bu ülkeden bir gönderirsek ondan sonra Allah korusun ne yapacağız bu öfkeyle? Birbirimize mi gireceğiz? Yani bu öfkeyi nereye boşaltacağız? Suriyelileri kovduk mu rahatlayacak mıyız? Ekonomide büyüme mi olacak? Enflasyon mu düşecek? Az önce söylediğim gibi ekonomik olarak Cumhuriyet tarihinin en iyi rakamlarına ulaştığımız sene 2013'te Doğu Akdeniz gergindi. O jeopolitik etkiliyor tabii ki. Biz de darbe gibi, darbe girişimi gibi sokak gösterileri oldu. Ve o zaman birbirimizin üzerine yürüdük. Ve devlet, Sünni devlet Alevi vatandaşı öldürüyor algısı oluşturulmaya çalışıldı ve bir şekilde ölenlere bakarsanız hep Alevi vatandaşımız, karşılarında gaz sıkan, job kullanan kuvvetlere bakarsanız ağırlıklı olarak Sünni insanlar vatandaşlarımızdan oluşan emniyet kuvvetleri. Şimdi bakın, halk ile devlet karşı karşıya getirilebilir mi? Getirilebilir. Mezhep üzerinden olabilir, göçmenler üzerinden olabilir. Burada görebilirsiniz. Mesela bir göçmen gelir Atatürk'e saldırır, büste saldırır. Yani bu tartışmalar zaten bizim eskiden beri kendi aramızda yaptığımız tartışmalardı. Şimdi bunu göçmenler üzerinden mi yapacağız? Yoksa bizi öyle mi yaptıracaklar? Psikolojik harp hareketi yürütenler bizim insan kaynağımızı, yani bizi bize karşı kullanabilecek mi, kullanmayacak mı? Bu Sivas Caddesi'ni unutmayalım Kayseri'de. Kayseri çok güzide bir ilimiz. Bütün illerimiz öyle ama Kayseri hem şehircilik açısından güzel bir il, hem Kayserili'nin milli manevi değerleri noktasıyla güçlü olduğu, gurur duyduğumuz illerimizden birisi. Sivas da öyle. Sivas da kesinlikle böyle. Ama Kayseri'de bugün Sivas Caddesi'nin var olması üzücü bir olayın sonucu. Yani biz böyle üzücü bir olay daha yaşayıp bir de Kayseri'ye Suriye Caddesi açmayalım veya herhangi başka bir ilimize. Şimdi bunları siyasi tarih okumuş birisi olarak, siyaset bilimi uluslararası ilişkilerde akademisyenlik yapan birisi olarak, çeşitli ortamlarda konuşan, yurt dışında o kadar bulunmuş, oraların devlet arşivlerini incelemiş, burada hasbelkader bu işleri yapan birisi olarak konuşuyorum. Orta yaşlı, öğrencileri olan, sağda solda fikirleri sorulan, iyi kötü Bildiğimizi, anladığımızı açıklayan biri olarak anlatıyorum, paylaşıyorum. Çünkü bunları anlatmakta bir vebal olarak görüyorum kendimi. Ondan dolayı bunları anlatıyorum. Yoksa iktidarı aklamak veya haklamak veya Suriyelileri istemeyenleri kötü göstermek değil hedefim. Suriyelileri istemiyor olabilirsiniz. Yani hiçbir ülke, hiçbir ülkenin insanı öyle milyonlarca başka ülkeden insanın kendi ülkesine gelmesini istemez. Açıkçası ben ülkemde özellikle kaçak göçmenlerle zaten ülke, devlet büyük bir mücadele ediyor. Sürekli yakalayıp her gün binlercesini yakalayıp sınır dışı ediliyor ama daha ciddi bir mücadele olmasını açıkçası isterim. Ama burada mevcut yerleşmiş olan göçmenleri, insanları bu şekilde taşlamamız, linç etmemiz bakın bizim kültürümüzle alakası yok. Bunu yüzlerce sene yapmadık. Yapsaydık bu farklı dinlerin, dillerin bir arada yaşadığı böyle bir İstanbul, bu şehirlerimiz, bu tarihi dokumuz olmazdı. Ama din, namus, bayrak bunlar üzerinden bizi kullanabiliyorlar. Kayseri'deki olaylar, şunu da söyleyip bitireyim. Kendiliğinden başlamış olabilir gerçekten. Orada polisimiz gelip o kişiyi almaya çalışırken onun ailesi direnince vatandaş da ya ne yapıyorsunuz yeter artık, hem böyle bir olay hem polise direnme diye harekete geçmiş. Tamamen organik bir olay olabilir. Tamamen kendiliğinden. Ama başladıktan sonra provokasyona çevrilmesi çok mümkün böyle olayların. Sosyal medyadaki operasyonlara bakın. Bot hesaplar üzerinden neler yapıldı ortada. Bunlar artık komplo teorisi de değil zaten. Yani bir algı dönüyor ve ilginçtir rakamlarda tutuklanan insanların da yarısının, bu olaylarda gözaltına alınan insanların yarısının başka suçlardan zaten sicili kabarık olduğu ilginç. Bu vatandaşlarımız da inşallah kendilerine dikkat ederler ve inşallah ıslah olurlar. Çünkü hepimiz her gün bir şeylere üzülebiliriz, sevinebiliriz, kızabiliriz. İsteyerek istemeyerek suça karışanlarımız olabilir. Ama bu bizim daha fazla suçla iç içe yaşamamızı gerektirmiyor. Yani bakın bu olaylarda suçluya biz suçlu şeklinde müdahale ettik halk olarak, yani linç yapanlarımızı söylüyorum. Suçlu olan belki birilerinden dolayı bir şeyler doğdu. Göçmen birileri, suçlu birileri bir şeyler yaptı ama biz de suçla karşılık verdik ama çok farklı suçlarla karşılık verdik. Bu çok unutulmayacak, üzücü bir olay ama sevindirici olan en azından kimse ölmedi. Böyle kitleler falan ölmedi. 1967'de Kayseri-Sivas Savaşı denecek olay gibi bir olay yaşanmadı. 2 Temmuz 1993'te Sivas'ta yaşanan olay gibi bir olay yaşanmadı ve oralara doğru gidebilecek bir olay ama gitmemesi için elbette sakin ve samimi olmamız gerekiyor. Sakin ve samimi olarak bunları tartışırsak bu olaylar hiçbir yere gitmez. Psikolojik harp harekatı yürütenler bize karşı, bizi bize karşı kullanamaz. Bizim değerlerimizi bize karşı silah olarak kullanamaz. Bizim bayraklarımızı, bizim inancımızı, bizim namus telakkilerimizi bize karşı silah olarak kullandırtmamamız gerekiyor. ABD'nin başkanlık seçimleri yaklaşıyor. Son olarak da bunu söyleyip videoyu bitirelim. ABD'de yaklaşan bir başkanlık seçimleri var. Bakın daha önce televizyonlarda, başka yerlerde yazarken de konuşurken de şunu söyledim. Türkiye, İsrail, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri bunlar Biden hükümeti geldikten sonra bir araya gelmişlerdi. Yaklaşmışlardı. Aralarındaki krizleri çözmüş ve yakınlaşmaya başlamışlardı. Sonra bu 7 Ekim olayı patladı. İsrail patladı. Türkiye'yi patlatmaya çalışıyorlar. Suudi Arabistan'a dikkat. Rusya zaten Ukrayna olayıyla patladı Biden hükümeti geldikten sonra. Şimdi Trump hükümeti tekrar gelme ihtimali var. Bu da dünyada bir dalga oluşturacak. Bir takım dalgalar oluşturacak. Depremler yapacak. Çünkü ABD'deki değişim, orada işbaşı yapan lobiler, onların devlet kurumlarını etkileyerek dünya siyasetine yenilikler katma çabaları, çalışmaları bütün dünyada her yere bir şekilde etkiliyor ve sarsıntı yapıyor. İşte bizim bölgemizde, Türkiye'nin etrafında yaşananlar, Avrupa'da yaşananlardan bağımsız değil, Amerika'da yaşananlardan bağımsız değil ve Türkiye'nin belki de bir takım psikolojik olabilir, siber olabilir, konvansiyonel olabilir. Bir şekilde bazı savaş senaryolarına hazırlandığı bir dönemde, tam da Suriye ile Esad'la arasını iyileştirmeye niyetlendiği bir dönemde, Türkiye'nin içerisinde milliyetçileri çok ilgilendiren bir takım mahkemelerin başladığı bir dönemde bütün bu yaşananlar, göçmen krizi üzerinden yaşananlar aslında bizim birbirimize olan öfkemizi temsil ediyor. Suriyeliler bahane. 2013'te Gezi Parkı olaylarında çok popüler bir protestocunun da söylediği gibi mesele ağaç değil, sen anlamadın mı demişti. Gerçekten şu anda da mesele Suriyeli değil. Biz hala anlamadık mı? Birbirimize karşı öfkeliyiz, kızgınız. Ama bunu bizim tarihimize yakışır bir şekilde, töremize uygun bir şekilde galeyana gelmeden, başkalarını sevindirecek şekilde birbirimizin üzerine yürümeden konuşarak halledebilmemiz gerekiyor. Mesele Suriyeliler değil, mesele bir zamanlar ağaç olmadığı gibi. Evet, eğer bu videoyu sabredip de dinlemiş olan bir tane genç varsa benim için kazançtır. Vaktiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.